Ve bilin ki bu gecelerde af çok, mağfiret çok. Efendim, kandiller yalan, bidat, peygamber bunları yapmamış diyen aklı kıt, ilimden uzak, kendini bir şey zanneden, bin beş yüz yıllık geleneği bozmaya çalışan, kasten mi yapıyorsun arkadaş, başka bir yere mi hizmet ediyorsun? Sen ümmetin ayarlarıyla niye oynuyorsun? Sen o kadar büyük bir alimsin, sen bildin. Ebu Suudlar, Kınalı Alizadeler, daha ismini sayamayacağımız alimler bilemedi bunun yanlış olduğunu, öyle mi? Ne alimler geldi geçti bu topraklardan. İlmin zirvesine çıkmış. Okuduğu ilimlerin adını bile bilmiyoruz biz. Okuttukları ilimlerin isimlerini bilmiyoruz. Bu adamlar bunları kutlamış. Süleyman Çelebi gibi bir adam. Hiç duydunuz mu Süleyman Çelebi'yi? Bursa Ulu Camii'nin ilk imam hatibi. Mevlid-i Şerif'in yazarı Süleyman Çelebi. Bir okuyun hayatını, nasıl bir alimmiş. Bir gün İranlı, İran asıllı bir hoca Bursa'ya gelmiş. İranlı, Şii, Şii. Kim Şii? Hazreti Ali'yi seviyorlar. Şia'nın inanışını özetliyorum size. Hazreti Ali'yi seviyorlar. Hazreti Osman'a, Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e küfrediyorlar. Hazreti Aişe'ye, annemize ahlaksız, ben söyleyemiyorum şimdi onu. Söyleyemedim yani. Böyle bir zihniyetli biri geliyor. O da bilmiyor ne olduğunu. Bakıyor bunu sarıklı böyle Şam müftüsü gibi bir herif. İmamların birbirine ikramı nedir? Birbirine mihrabı ikram eder. Kürsüyü ikram eder. Çıkıyor kürsüden, başlıyor peygamberimizi yermeye. Övmeye değil, yermeye. Yermeye başlıyor. Bugün de yapmıyorlar mı onu? Peygamberimizi yüceltmeyin, bilmem ne yapmayın, bilmem bir sürü şey var. Ha, Süleyman Çelebi Hazretleri karşıdan dinleyince kahroluyor. Mevlid-i Şerifleri yazmaya başlıyor. Açın bir Mevlid bahrini bir okuyun, sözlerini. Tabii siz Mevlid'e geliyorsunuz, güzel sesli hoca dinliyorsunuz. Böyle makama sese ölüp gidiyorsunuz. Ne anlattı hoca, ne okudu orada <laughs> haberin yok. Aç bir sözlerini oku şu Mevlid'in ya. Bir tevhid bahrini bir aç oku sözlerini. Allah adını zikredelim evvela. Vacip oldu cümle işte diyor. Bir aç sözlerini bir oku, ağlarsın. Allah diyelim diyor, Allah. Mevlid bahrini oku. Peygamberimizin doğumunu anlatıyor. Büyük iş. Bir sözlerini açın okuyun internetten. Onları oturmuş yazmış. Ha Süleyman Çelebi bunu bilememiş. Böyle büyük bir alim. Sen çıkmışsın bugün bizim geceden istifade ettiğimiz kandilleri, bu mübarek geceleri yasaklamaya çalışıyorsun. Bırakın şu ümmetin yakasını artık ya. Bırakın Müslümanların yakasını. Bırakın bir iki, iki rekat sevap kazanalım ya. Ben şimdi delilini söyleyeceğim size. Ondan böyle gürlüyorum ha. Ben de sağlam iş.
Top tüfek elimizdeyken konuşuyoruz. Bak. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam. Beş gece vardır diyor. Beş gece. Hadis-i şerif söylüyorum ya. Beş gece vardır. Bu gecede yapılan dualar reddolunmaz diyor. Bitti. Bir. Recep ayının ilk cuma gecesi. Aha bu gece. Aç ya aç. Hadisi araştırın ya. Recep ayının ilk cuma gecesi bu gece diyor işte. Hani yalandı? Hani peygamber itibar yapmıyordu bu işleri? Hani sahabi yapmıyordu? Hani sahabiden sonra gelenler yapmamıştı? Bak peygamber diyor ki Recep ayının beş gece var. O gece dualar reddolunmaz. Bir, Recep ayının ilk cuma gecesi. Aha bu gece. İki, Şaban ayının tam ortasındaki gece. Hadis-i şerifi okuyorum size. Siz onu Berat gecesi diye biliyorsunuz. Berat kandili. Şaban ayının on beşinci gecesi. Hadis-i şerif bu. Efendimiz zamanında isimler takılmamış. İsimleri biz takmışız, doğru. Üç, cuma geceleri. Her cuma gecesi, ha bu gece. Her hafta cuma gecesi. Perşembeyi cumaya bağlayan gece. İslam'da gece önce gelir. İslam'da gece önce gelir, gündüz sonra gelir. Dört, Ramazan bayramı geceleri. Beş, Kurban bayramı geceleri. Aha hadis-i şerif bu ya. Sonra sormuşlar bu gecelerden sahabiler. Ya Resulallah, bu Recep ayının ilk cuma gecesinde ne var? İşte anlattık ya, rağbet var duaya, affolunmaya rağbet var. Şaban ayının on beşinde ne var diye sormuş sahabi. O gece Allah kullarına berat yazar demiş. Hadis bu da. Biz de demişiz ki bu gecenin adı Berat gecesi. Biz demişiz onu peygamberden kopya çekerek. Kardeşim neyle oynuyorsun sen ya? bin beş yüz yıldır var bu iş. Yeni mi çıktı yani? Yoku sen mi buldun? O hadis yalan, bu hadis sahte. Milletin imanını elinden aldınız gittiniz ya. Oynamayın bu milletin ayarlarıyla. Beyler, ilim iki tane kitap okumak değil. Senin günlük gazete okuduğun gibi değil ilim okumak. Alimlerin peşini bırakmayın. Ehli sünnet hocaların peşini bırakmayın. Şimdi ortalık boş, ümmetin ayarlarıyla oynamaya çalışıyorlar. Tarikatlara düşmanlar, ehli sünnete düşmanlar, hadislere düşmanlar. Çıktı çıktı şimdi Kur'an'a da düşmanlık başladı. Ondan sonra ortalıkta ateist doldu şimdi. Ya diyor o sahte bu sahte diyor. İnanmıyorum diyor. Adam da haklı, hangi hocaya inanayım diyor. Herif çıkıyor profesör. Ben kimim? O mu doğru söylüyor, Halil mi doğru söylüyor şimdi? Kimi inandıracaksın? İnanmayın. Siz Allah'ın razı olduğu ehli sünnet yolundan ayrılmayın. Ayrılmayın.
Evet. Delilini de söyledik. Bizim kutladığımız kandil gecelerinin hepsinin delili var. Dayanağı var. Kimseye itibar etmeyin. Bidatmiş, bilmem neymiş, bu işleri bırakın. Siz bu gecelere iltifat edin. Çünkü çok tembeliz. Beş vakit namazı zor kılıyoruz. Fatiha okumayı bilmiyoruz. Zarla zorla iktir kaktır bir şeyler yapıyoruz. Ya bari şu af gecelerinde bir şeyler, bir avuç bir şey almaya çalışalım. Ya cuma gecesi, cuma gecesi bu gece kabir azapları bile durduruluyor ya. Hadis var ya. Sen niye bu milletin aklını karıştırıyorsun? Siz itibar edin kardeşim. Siz bizim dediğimize itibar edin. Benim gibi diyenlere itibar edin. Neden? Senin ne farkın var Halil Konakçı? Çünkü ben bin beş yüz yıldır söyleneni söylüyorum. Yeni bir şey söylemiyorum ben. bin beş yüz yıldır Peygamber aleyhisselam, sahabiler, İmam-ı Azamlar, Şah-ı Nakşibendiler, Abdülkadir Geylaniler ne söylüyorsa aynısını naklediyorum. Kafamdan konuşmuyorum. Böyle söyleyenleri dinleyin siz. Yeni bir şey buldum, ben buldum diyenlere itibar etmeyin yani.